Videonun ilk beş dakikasında genel bilgilendirme yapılıp hesapların nasıl çalındığı anlatılmıştır. Geriye kalan kısımda ise hesapları güvene almanın yolları paylaşılmıştır. Herkese merhaba. Bu videoda Instagram hesabımız çalınmasın diye neler yapabileceğimizi sizlerle paylaşacağım ve en önemlisi de Instagram hesabımızın güvenliğini nasıl arttırabiliriz sorusuna da yanıt vereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Yeni videoya hoş geldiniz. G T V'nin yeni videosunda sizlere Instagram hesabımızı nasıl güvende tutacağımızı anlatacağım. Ama öncesinde tabii kendimden bahsetmem gerekiyor. Yani bu bilgileri veren kişinin kim olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yoksa hani belki de yalan yanlış bilgiler veriyor olabilir. Öncelikle ben iki bin on beş yılından beri sosyal medya e, üzerine e, yoğunlaşan bir insanım. Yani iki bin on beş yılından beri e, sosyal medyada çeşitli çalışmalar yapan bir kişiyle şu an karşı karşıyasınız. Çok sayıda firmaya ve fenomene Instagram'da ve diğer sosyal medya hesaplarında danışmanlık hizmeti verdim ve hali hazırda birçok fenomenin hesaplarını yönetiyorum. Onlara danışmanlık yapıyorum. Şimdi e, tabii yanı sıra firmalara da hala e, sosyal medya uzmanlığı konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii bu süre zarfında gerçekten çok büyük e, güvenlik zaaflarıyla karşılaştık. Yani insanlar e, hesaplarını koruyamadığı için hesaplar çalındı. Daha önce e, kanalda birçok video paylaştım. Yani neredeyse dört tane video paylaştım ve buralarda e, ya daha doğrusu bu videolarda Instagram hesabımızı nasıl kurtarabileceğimizi anlattım. Hani hesabımız çalındıysa diye. Hesabımız neden çalınıyor ve neden e, böyle oluyor? Kısa sürede adamlar niye hesaplarımızı çalabiliyor? Instagram neden önlem almıyor diye e, soranlar çok oluyor. E, burada en önemli e, güvenlik riski biziz arkadaşlar. Evet, insanlar olarak biziz. Çünkü e, çalınan hesapların yüzde doksan dokuzu kişiden kaynaklanıyor. Yani hesabı kullanan kişinin e, bir zaafından, bir açığından faydalanarak bu hesaplar çalınıyor. Dolayısıyla en büyük e, risk biziz aslında hesaplarımız için. E, O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi kanala e, abone olun lütfen, bizlere destek olun. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Çok sayıda e, bilgilendirici video paylaşıyoruz. Onların devamı için kanala abone olmak şart, e, destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar diyelim. Peki hesaplar nasıl çalınıyor? Ee, onu sizlerle paylaşacağım. Daha sonrasında ise yavaş yavaş e, hesaplarımızı e, güvene almak için neler yapmamız gerektiğini paylaşacağım. üç farklı hesap çalma yöntemi var. Küçük hesaplara yönelik olan e, şöyle, genelde maddi durumu iyi olmayan insanlara işte e, çeşitli marketlerden, zincir marketlerin hediye verdiğini, ödül verdiğini söyleyerek onları kandırıyorlar. Ya da işte devletin pandemi yardımı, işte sağlık yardımı, bilmem şu yardımı, bu yardımı verdiğini söyleyerek onları kandırmaya yönelik olduğu için genelde link tıklıyorlar ve linkten şifreni girdikten sonra Tamam, gitti artık. Yani sen şifreni girdikten sonra o hesap gitti, geçmiş olsun. Peki hesabı nasıl kurtarabileceksiniz? Tabii kanalda videolar var. Onları izleyebilirsiniz. İkinci hesap çalma yöntemi ise genelde böyle eğitimli, işte donanımlı, e, sosyal e, konulara duyarlı olan, bilinç seviyesi yüksek olan insanları hedefleyen bir yöntem. Ve de genelde orta e, ölçekli hesaplarda e, bu şekilde gidebiliyor. Sadece küçük hesaplar değil, orta ölçekli hesaplarda bu şekilde gidebiliyor. Bunlar nasıl kandırılıyor? Tabii e, bunlar da işte e, kadına şiddet, işte hayvanlara şiddet, çocuk istismarı veya benzer konularda e, imza kampanyası olduğunu ve destek vermesi gerektiği konusunda bir e, metin ve link alır. Ve de işte bu insanlar, yani toplumsal e, olaylara karşı hassasiyetli olan insanlar tıklayıp destek verme amacıyla tıklıyorlar ve maalesef işte hesaplar gidiyor. Ne yazık ki. Ee, ve de işin ilginç tarafı, dediğim gibi ben iki bin on beş yılından beri bu işi yapıyorum ve bu e, kesim genelde kabul etmiyorlar. Yani hani Instagram'ın açığından faydalandığını işte dolandırıcılarını düşünerek e, bunu söylüyorlar. Yani aslında diyorlar ki biz e, basmadık, linke tıklamadık, yani birden öyle oldu. Ama öyle değil gerçekten. Hesapları bu şekilde çalınan kesimler arasında öğretmenler, avukatlar, doktorlar bulunabiliyor. E, bunu çok çok sayıda kez gördüm. Bu e, tabii orta ölçekli hesaplarda bir diğer yöntem ise e, çok fazla para kazanma vaadiyle geliyorlar. Evet, işte e, şöyle bir e, durum oldu. Bu durumdan dolayı ben böyle bir kazanç sağladım. Siz de tıklayın, e, siz de gelin beraber kazanalım şeklinde oluyor. Yani şöyle oluyor, e, arkadaşınızın e, göndermiş olduğu bir mesajla e, işte bunu fark ediyorsunuz. Tabii o arkadaşınız da bir başka arkadaşından fark etmiştir. E, böyle dolandırıcılık zinciri büyüyor ve arkadaşlarınızın sizlerin vasıtasıyla e, bu hesapları çalıp e, kazanç vaadiyle insanları kandırıp onlardan para alıyorlar ve hesapları da elden gidiyor. Aslında e, bu yöntem çok yaygın bu ara gerçekten, hem hediye hem de bu kazanç e, olayı insanların hesaplarını kaybetmesine neden olabiliyor. Ve gelelim son yönteme. Üçüncü yöntemde şöyle yapıyorlar. Büyük hesaplara e, yönelik diyorlar ki hesabınız kapanmak üzere. Lütfen bu linki tıklayın, bu formu doldurun, hemen e, müdahale edelim. Veya siz bizim telif hakkımızı ihlal ettiğiniz için hesabınız yirmi dört saat içerisinde kapanacaktır. Eğer bu link üzerinden itiraz ederseniz veya bizlere ulaşırsanız telifi geri çekeceğiz şeklinde bir yöntem kullanıyorlar. Aslında burada panik e, devreye giriyor. Yani insanları panik etmeye çalışıyorlar ve de gerçekten çoğu zaman da başarılı oluyorlar. Yani kısa bir süreniz var ve bu süreyi e, iyi değerlendirin, hemen linke tıklayın, hesabınızı kurtarın şeklinde bir e, hava oluşturdukları için insanlar mantıklı düşünemiyor ve dolayısıyla linklere tıklayıp şifresini verebiliyor.
Dediğim gibi bu yöntemleri paylaştım ama bu yöntemler sayesinde hesaplarınız gittiyse tekrar almak mümkün. Onlar için de bir sürü video var kanalda. Onlara lütfen bir göz atın ve hepsi de işe yarıyor şu an itibariyle. Evet, yani işte bu yöntemleri paylaştık ve gerçekten en büyük etken sizsiniz. Hesaplarınızı korumak aslında sizin elinizde. Lütfen dikkatli olun ve gerçekten kendi hesaplarınıza sahip çıkın. Herkese her şeyde inanmayın diyelim. Ve de gelelim hesabımızı nasıl güvende tutabiliriz? Yani bizim yapmamız gereken tabii dikkatli olmamız ama Instagram üzerinden neler yapabiliriz? Onları hemen paylaşacağım. Evet, Instagram'a bir girelim arkadaşlar. Şimdi bu Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz ve konu hakkında sorularınızı gönderebilirsiniz. Az önce dediğim gibi birçok fenomene ve işte şirkete danışmanlık veriyoruz. Sizler de danışmak, danışmanlık isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Mail adresi de var. Oradan da iletişime geçmek mümkün. Hemen ayarları girelim. Tabii en önemlisi şifre arkadaşlar. Yani şifrenizi e, basit şeylerle oluşturmayın. Yani atıyorum mesela çocuğunuzun doğum gününü yapmayın. Çocuğunuzun ismini yapmayın veya isminizi yapmayın. Yani çok basit şeyler yapmayın lütfen. En az bir harf, büyük harf, bir küçük harf, bir nokta, bir sayı, bir sembol. Yani sembol dediğim işte nokta olur, virgül olur, slash işareti olur, et işareti olur, e, dolar işareti olur, soru işareti olur, fark etmez. Yani bir sembol kullanın mutlaka. Gerçekten bu çok önemli. Bu şifre konusunda anlaştıysak, yani şifremizin sağlam olduğu konusunda anlaştıysak o zaman bir diğer ayara geçebiliriz. Hemen şurada şöyle yapıyoruz. Güvenlik bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Güvenlik bölümüne girdikten sonra tabii bu arada ben e, gizliliğe girmişim, özür dilerim. Şöyle güvenliğe girdik. Güvenliğe girdikten sonra burada iki faktörlü doğrulama var. Evet, hepimizin bildiği bir şey ama açmıyoruz işte. Ya da açıp yanlış yapıyoruz. Bakın burada bir şey göstereceğim sizlere. Hemen başla diyelim. Şimdi burada birçok insan bunu açıyor. Evet, uygulama. Sakın bunu yapmayın arkadaşlar. Tamam, çok güvenilir ama gerçekten hesabınızı bu sefer çaldırmadan siz e, elden e, çıkarabilirsiniz. Yani Instagram uygulaması kaldırıldığı zaman, telefonunuz bir şekilde bir yerlere gittiği zaman, düştüğü zaman, kırıldığı zaman, suya düştüğü veya işte başka bir şey olduğu zaman, yani telefonunuzun başına bir şey geldiği zaman bu uygulama çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden bunu açmayın. Ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Evet, çok güvenilir ama tavsiye etmiyorum. O yüzden ne yapacaksınız? Buradan kısa mesaj. Evet, kısa mesaj bölümüne gireceksiniz ve burada telefon numaranızı yazacaksınız arkadaşlar. Telefon numaranızı yazdıktan sonra ileri diyeceksiniz ve size bir kod gelecek. Hemen o işlemleri yapalım. Bir bakalım telefonumuza kod gelsin, yapalım. Sonrasında önemli bir detay daha var çünkü onu da göstermem gerekiyor. Evet, kodumuz geldi ve kodumuzu girdikten sonra buraya kadar geldik. Şimdi burada önemli olan bir detay var. Şimdi Burada sizlere kurtarma kodları veriyor arkadaşlar. Evet, bu kurtarma kodları çok önemli. Yani e, hesabınıza erişemediğiniz zaman, işte güvenlik kodu gelmediği zaman bunları kur-, e, kullanıyorsunuz. O yüzden her biri bir kere geçerli oluyor ve sürekli bunları yenilemeniz gerekiyor. Yani üç dört ayda bir eğer kullandıysanız bunları gidin, e, ayarlardan yenileyin. Çünkü çok önemli. Hesabınızın güvenliği için kesinlikle önem e, vermeniz gereken kodlar olduğunu söyleyeyim. Bunların ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ekran görüntüsünü alın veya not alın, bir şekilde onu e, kaybetmeyin. Şimdi e, bir de şu an e, şöyle tuhaf bir şey yapan insanlar var. Ben çok denk geliyorum bu ara. Bu ekran görüntüsünü alıyor, aynı telefonda saklıyor. Şimdi telefonun gittiği zaman yani o ekran görüntüsü de gidiyor. O yüzden başka bir yere saklamanız gerekiyor. Yani e, aynı telefonda saklamayın. Zaten o telefon yoksa e, bu kurtarma kodları devreye giriyor. O yüzden lütfen buna dikkat edelim. E, ikincisi buydu. Yani üçüncüsü ise en büyük etken dediğim gibi sizsiniz. O yüzden size gelen Instagram tarafından e, geldiği gibi görünen linklere tıklamayın. Ve de şöyle bir durum var. Az önce dedim ya, işte büyük hesaplara telif nedeniyle işte hani onları kandırmaya çalışıyorlar. Ve o hesaplar mesela Instagram'dan mesaj geliyor bu arada. Hesaba baktığınız zaman sıfır takipçi, sıfır gönderi, sıfır takip edilen. Yani çok tuhaf, yani insanlar niye buna inanıyor ben hayret ediyorum. Çok tuhaf geliyor bana. Ve lütfen bunlara dikkat edelim. Yani bu üç e, şeye dikkat ettiniz mi gerçekten hesabınız güvende olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. E, ve de tabii en önemlisi dediğim gibi linklere falan tıklamayın. Eğer linklere tıklamasanız kolay kolay Instagram'ın bir açığı olmadığı için hesaplarınızı çalamıyorlar. Evet, bundan emin olabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bu e, konuda hani yıllardır bunları gördüğüm için, tecrübe edindiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydası olur. Kesinlikle e, bunlara dikkat etmenizde fayda var. Bu videoyu uzun süredir çekmeyi planlıyordum e, ve de artık demek ki e, bugüne nasipmiş ve de çektim. Şimdi sizlerle paylaştım. Umarım e, faydası olur. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Siz de e, bize destek olmak için kanala abone olun lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Aşağıdan abone ol dedikten sonra bizi takip edebiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden desteğiniz için ve bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Instagram'dan da sorularınızı bana ulaştırabilirsiniz dedikten sonra videomuzu bitiriyoruz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.